Buradayız çünkü adına Milli Eğitim Bakanı denen sarayın atanmış ve hadsiz bir memuru tam da görevini icra etmek için geçtiğimiz günlerde bir açıklama yaptı. Bir avuç gerici yobaz kız çocuklarını okula göndermek istemiyormuş diye gerekirse kız çocukları için ayrı okul açabiliriz, kız okulları açabiliriz buyurdu. Biz buradan Türkiye İşçi Partileri olarak sesleniyoruz. Açamazsınız, yapamazsınız, yaptırmayız, yaptırmayacağız arkadaşlar.
Videoyu izlediniz değerli kardeşlerim. Kadının ne yaptığı beni ilgilendirmez. Ama size, bana, Müslümanlara, Kur'an-ı Kerim'e hayat nizamı yapmış, yapmak isteyen herkese gerici yobaz diyorsa, İslam'a ve İslam'ın emir ve yasaklarına çağ dışı diyorsa bizim buna bir itirazımız var. Ülkede kızını erkeklerin olduğu okulda ya da sınıfta okutmak istemeyen ve bundan dolayı Milli Eğitim Bakanı talepte bulunup biz kızlarımızı sadece kızların olduğu okullarda, sınıflarda okutmak istiyoruz çağrısına kulak veren Milli Eğitim Bakanlığı'na höykürüyor oradan. Ağzından salya akalarak İslam'ı ve dini değerlerimize saldırıyor. Videonun tamamında asıl senin görevin diyor Milli Eğitim Bakanı'na, bu yobazlarla mücadele etmek, onlara okul yapmak değil, yapamazsınız. Eğer, eğer İslam'ı kendisine hayat nizamı yapmış, İslam'ın emir ve yasaklarına göre yaşamak isteyen, Kur'an benim hayat kitabımdır ancak ona göre yaşarım diyen insanlara yobaz diyorsanız, asıl yobazlık sizin bağnaz gerici kafalarınızdır. yirmi sekiz Şubat'a kadar bu ülkemizde kız lisesi, erkek lisesi doluydu. Cumhuriyetten beri gelen. Değerli kardeşlerim, hiç kimse ama hiç kimse hangi mevkide, hangi makamda olursa olsun benim dinime ve dini yaşantı isteyen mümin kardeşlerimize yobaz, gerici diyemez. Eğer diyorsan biz buradayız. Kıymetli kardeşlerim, sana bana hakaret var. Bizi küçük görme var. Gericilikle suçluyor senin dinini, senin yaşantını. Yüksek mertebeden seslerimizi yükseltmek zorundayız. Milli Eğitim Bakanı'nın asıl görevi, asıl görevi bütün yurttaşlarının, vatandaşlarının nasıl eğitim almak istiyorlarsa onlara kulak verip ona göre düzenleme yapmak zorundadır. Halkının büyük bir çoğunluğu Müslüman olan bir ülkenin yurttaşlarını dinsizlikle yönetemezsiniz. Bütün okullarını ya da eğitim sisteminin tamamını ya da çoğunluğunu dinsizlik üzerine kuramazsınız. Bu ülkede dinsizler, ateistler, deistler bilmem neler bazı hak ve hukukları istiyor ve bunlara koşarak onların istekleri yerine getiriliyorsa biz müminlerin de istek ve arzularına kulak vermek zorundasınız ve zorundalar. Kıymetli kardeşlerim, paylaşarak, paylaşarak, yayarak bütün kardeşlerimizi de bu hususta haberdar ederek lütfen destek verelim. Rabbim yar ve yardımcımız olsun.